Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ramazan'da yapacağınız çok lezzetli bir çorba yapacağım. Yoğurtlu çorba. Yoğurtlu çorbayı herkes yapıyor ama benimki ödül aldı. Ben bununla ödül aldım bu çorbayla ve bizim yöremizin çorbası daha farklı oluyor. Ne gerekiyor bunun için? Ben bir bardak aşurelik buğdayı akşamdan yıkadım ve 3 su bardağı suyla birlikte bir taşım kaynattım, beklettim ve şimdi hazır durumda. Yarım kilo süzme yoğurdum var. Süzme yoğurdunuz ev yoğurdu olursa daha lezzetli olur. Çünkü buna ev yoğurdu çok yakışıyor arkadaşlar. Ev süzme yoğurdu. Bir tane patatesim var. Bir tane soğanım var. Küçük boylarda. İçerisine tekrardan yumurta kullanacağım. Bir tane tuzum var ve üzeri için tereyağı, pul biber ve naneye ihtiyacımız var. İlk iş olarak yoğurdumu katmayla başlıyorum. Çok pratik bir tarif arkadaşlar. Şimdi aşurelik buğdayımı tencereme alıyorum. Yoğurdumu da ilave ediyorum üzerine. Şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Üzerine bir tane yumurtam vardı, onu da ilave ediyorum. Yumurta güzelce dağılacak arkadaşlar içinde. Kesinlikle yumurta pürüzlü kalmayacak. İçinde hiç yumurta yokmuş gibi şey yapacaksınız. Bunun için tahta kaşık kullanın. Tahta kaşık kuvvet veriyor. Yumurta içerisinde pişmemesi için bu çok önemlidir. Bu bir püf noktası. Çok pratik ve sonradan bir şey katmaya falan hiç gerek yok. Çok lezzetli bir çorba. Üzerine de sarımsak yapılıyor. Sarımsak yapacağım. Ama şimdi onu ben malzeme listeme koymadım. O isteğe bağlıdır. İsterseniz yaparsınız, isterseniz yapmazsınız. Bakın arkadaşlar, çok güzel bir kıvamı oldu. Kesinlikle yumurta gözükmüyor bile içinde. Şimdi içine bir soğan, bir patates olarak atıyorum. Ters söyledim patates ve soğanı. Şimdi üzerine az miktarda su dökeceğim. Kaynamaya başladıktan sonra çok su dökeceğim artık. Güzelce yoğurdunuzu falan ezin içinde.
Bu su yeterli. Şimdi ocağıma alıp karıştıra karıştıra kaynatacağım. Önce kuvvetli ateşte yapabilirsiniz. Biraz kaynamasını kolaylaştırır ama kesinlikle elinizi üzerinden çekmeyin. Çünkü kesilme yapabilir. Şimdi ben tuzumu da ilave edeceğim. Tuzu ben az ilave ettim. Böyle yarım tatlı kaşığı falan. Çünkü üzerine sarımsakla da yapacağım için, tuzu koyacağım için az koydum. Şimdi karıştıra karıştıra pişiriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar çorbam kaynamaya başladı. Sürekli karıştırdım. Kesinlikle kesilme yapmaz sürekli karıştırırsanız. Ve şimdi üzerine pişirmek için suyunu ilave ediyorum. Şöyle ara sıra karıştırarak pişmeye bırakıyorum arkadaşlar. Kısıyorum altını da. Altını kıstım. Bu arada ocağından memnun musun diyen arkadaşlar oldu Facebook'tan. Çok memnunum. Onu da bilgilendireyim. Kaç defa yemek yaptım. Tüp falan bitmedi. Onu da belirteyim arkadaşlar. Şimdi üstünü kapatmadan taşmasını engellemek için üzerini kapatmıyoruz. İçerisindeki soğan patates pişene kadar durduracağız ocakta. Soğan patates piştiği zaman çorbamız da pişmiş demektir. Ev yoğurduyla 2 kat artıyor lezzet. Daha güzel oluyor. Pazardan da alabilirsiniz bu yoğurdu. Marketinkiyle de oluyor ama o kadar tatlımsı tat oluyor. Ekşi yoğurtla çok güzel oluyor. Şimdi bu ocaktan alıyorum. Çorbam çok güzel oldu. Ve sosunu yapacağım arkadaşlar. Şimdi sosuna dolu dolu bir yemek kaşığı tereyağı koydum. Sıvı yağıyla da güzel oluyor ama ben tereyağı tercih ettim şu anda. Sıvı yağ daha az, daha zor donmasını sağlıyor. Biraz hafif soğuduğu zaman tabii ki tereyağı çabuk soğuyor ama şu anda göstermek için yaptığım için tereyağı yapıyorum. Şimdi birazcık böyle pul biber ve nane ilave etmiştim. Onları da ekliyorum. Neden tereyağı erimeden koyduğumu düşünürseniz, yağ eridikten sonra ikisi birden çok hızlı yanıyor. Nane yanıyor o zaman. Ben nanenin yanmaması için ikisini birden eritip dökeceğim tabağıma. Ve de bir sarımsaklı su hazırlayacağız. Sarımsak yoğurtlu çorbanın olmazsa olmazıdır. Yoğurtlu çorbanın yakışanı sarımsak arkadaşlar.
Sosumuz oldu. Altını kapatıyorum. Sosumu da kenara aldım. Şimdi sarımsağımı hazırlıyorum. Burada 4 diş sarımsak var. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz. Sarımsağımı havana alıyorum. Tuzunu da ilave ediyorum ve sarımsağımı güzelce eziyorum. Şimdi böyle bir miktar su aldım. Sarımsağımı sulandırdım. Çorbayı koyultur falan diye korkmayın kesinlikle. Çok güzel bir lezzet verecek. Bakın. Şimdi çorbamın servisini yapıyorum. Bu muhteşem çorbayı mutlaka deneyin. Ama mutlaka diyorum. Çok güzel bir çorba. Şimdi çorbamızı hazırladık. Sosunu tencereye de döküp yani kaselere gelmesini sağlayabilirsiniz. Ama ben böyle yüzüne döküyorum. Çok güzel oluyor bu şekilde. Sarımsak da içine böyle birazcık dökeceğim. Yüzü de bozmasın. Yerken biz geri atacağız. Göstermek için yaptım öyle. Evet arkadaşlar, yoğurtlu çorbam servise hazır. Beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.